Selamun aleyküm.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bir ormana dedik Alucard çekelim.
Hepsini ez ve geç.
Hem de şu kostümü almıştım.
Minyonlar doldu.
Spesiyel.
Her şey sona erecek.
Yeni sezonda verilen kostüm sanırsam. Hatırlamıyorum yani. Bayağı bir önce almıştım. Şimdi şöyle ekipte Floria var. Karşı birazcık e, Fanny var.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Karşı sıkıntılı. Çünkü bizde çok kırılgan. Özellikle Hanabi, e, Gord. Yani bu tarz hero'lar kırılgan hero'lar. Bunlara çok baskın oynayacak.
Bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Onlardan da kasılacak. Aferin Floria. Mükemmel oynadım kanka bu arada. Eline sağlık.
Çalıya dikkat.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Şimdi bizim acilen bir dört olmamız lazım.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Skill'lerimizi açmamız lazım. Ee, şunu ver ya. Bundan sonra bir tane şey çıkacak. Atlantis vergisi. Ya da direkt Atlantis'te mi başlayalım? Zaten ultiyi açacağım ya.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Ee, bence direkt Atlantis'le başlayayım. Abi benim bunu kim aldı ya?
Geri çekil. Tamam.
Gelmeyeceğim kanka.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
İlk kan. Oldu.
Karanlık!
Katledildi.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azriye'yi özlüyorum.
Şöyle bir kaçayım. Kork. Bekle orada. Bu arada orada Fanny'yi de kesermişim ya. Atlasaymışım üzerine. Ama canım çok az diye dokunsaydı öldürme ihtimali de vardı.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Şimdi yukarının şey kimdi?
Düşman katledildi.
Altay'dı.
İki de iki.
Şimdi Fanny'yi de göremiyorum.
Her şey sona erecek.
Neyse.
Bir asi olarak doğdum.
Oraya diyeceğim. Ha, basamazsın şu anda.
Karanlık! Sonun geldi!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hemen abi şu turtle alalım.
Ee, burada çok durmayalım ya. Buradan çıkalım.
Düşman katledildi.
Alfa ile bir ve bire girmek istemiyorum çünkü.
İkide iki.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Gort'cum kankam kuleni niye tutmuyorsun ya? Fanny nerede? Benim dedemi almış.
Sonun geldi.
Seri katil.
Alamamış daha doğrusu.
Yanlara dikkat.
Almaya çalışıyormuş.
Geri çekil.
Şimdi.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Tamam.
Şimdi sen benim dedemi aldın değil mi kanka?
Kana susamış.
Beni aşağı çekmemeye çalışın. Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer.
Şimdi.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Ha burada ne varmış? Blue varmış. Gel bana doğru.
Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azriye'yi özlüyorum.
Şöyle bir kaçalım. Bu arada Midas'ın kılıcını da çıkıyorum ya. Bu arada şeyde Midas'ın kılıcı diyorum işte, Atlantis kargısı. Bu arada Floria da sağ olsun çiçeği vermiş. O yüzden şu anda hasar yemiyorum.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Fanny ile uğraşamam ben. Hani git hadi kaçıyor. Fanny ile uğraşana kadar gider şunu alırım. Onun şu anda blue'su yok ya, o kudurdu.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kankam bak şuna çok dikkat edin.
Sonun geldi. Her şey sona erecek.
Seri katil.
Şuna dikkat edin. Yani Turtle buradaysa ben buraya geliyorum. Kanka nereye gideceğim? Başka çıksana işte. Hala kuleye vuruyorsun.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Arkadaşlar şunu takip edin.
Düşman katledildi.
Örnek veriyorum, Turtle burada. Abi karşı jungle Turtle kestiyse sana gelecek abi.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azriye'yi özlüyorum.
Başka kime gelecek? Yani şimdi gideceğim Fanny'nin Blue'yu da alacağım. Pençeyi bilerek atmıyorum ben. Arkadaşlar kırılganız kırılgan.
Kana susamış.
Yani Fanny'yi bilerek kastım ya.
Takımın bir kule yıktı.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Karanlık, sonun geldi.
Düşman katledildi.
Bir de bu dünya yok. Hani. <laughs> Atlayayım vurayım, iki tane ip atayım, şunu keseyim, bunu keseyim. Ya yukarıya ben hiç gitmedim ama. Zilon koridoru salmıyor diye gitmiyorum bu arada.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Alfa da koridordan çıkmıyor. Gerçekten hani Alfa koridordan çıkmıyor.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni
Seri katil
Şunu alacağım.
durduramaz.
buraya kadar. İki de iki.
Helal lan bu.
Karanlık, sonun geldi.
Kuleniz yıkıldı. Durdurulamıyor.
<sighs>
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Kuleniz saldırı altında. Tamam. Toplan. Yanlara dik.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadı.
Ezip geçti. İki de iki. Takımın bir kule yıktı.
Uçamadım ya. Uçsam güzel olacak. Şunu çıkarayım.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Alfa'ya gitsem Alfa'yı çok rahat döverim. Hiçbir şey de yapamaz.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Şöyle bir bakayım. Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Gel bakayım şöyle Alfa. Seni bir dövelim. Sen kaç kalsın? beş K. Ben de altı K'yım kanka.
Karanlık, sonun geldi.
Efsanevi. Bu çok iyiydi.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azriye'yi özlüyorum.
<coughs> Asriye'yi özlüyorum. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, hem de benim için
Efsanevi.
kanala destek oluyor.
Bir kuleyi yıktın.
Şunu bir benzinden çıkayım.
Düşman katledildi.
Her şey sona erecek.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
Avı bekledim de gelen giden yok. Neyse Turtle almadık.
Düşman katledildi.
Çalamadık onu.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz. Karanlık, sonun geldi. Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Kuleniz yıkıldı. Takımın lordu katletti.
Ee, şimdi Lord'u da aldık. Ne yapacağız la şimdi?
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Aa, yukarıdaki farmın güzelliğine bak. Şaka mısın sen? Yetişmem lazım.
Kuleniz saldırı altında.
Kule vurmaması lazım. Oy oy oy. Oy, gerçek misin sen ya? Ver bakayım bana. Abi mükemmel bir farm aldım.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azriel'in
Yani gerçekten mükemmel bir farm aldım oradan.
Düşman katledildi.
Çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu. Tatlının tatlısı oldu. Alfa gelecek mi bana? Gelmeyeceğim mi kanka?
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Tüh, ben gelirsin diyorum. Ama
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Sonun geldi.
Düşman ikide iki attı.
Meleğinin tadını çıkar.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Alfa o bana
Buraya kadar.
işe yaramazdı ya. Ay Melisa vurdu ya.
Takımın bir kule yıktı.
Yapacak bir şey yok. Melisacık vurdu. Şu Immortal'ı ver bakayım. Şuradan da büyüye geç. Şunu da elimiz olsun.
Buraya kadar.
Immortal çıkar çıkmaz satar alırız.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Ah be Zilong.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Gerçekten mi ya? Şaka gibi. Gerçekten mi kanka? Ona yanlış oynadığın gibi geldi.
Her şey sona erecek.
Neyse sıkıntı yok. Şurayı da alayım. Ama şurada çok güzel bir T P döneceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Babamın şerefi karanlık. Sonun geldi.
Bir düşmanı katlettin. İkide iki. Kuleniz yıkıldı. Üçte üç. Bu çok iyi. Kana susamış.
Kanka keşke daha erken gelseydim ben. Manyak atardık. Niye daha erken geldim?
Bir asi olarak doğdum.
<clears throat>
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Her şey sona erecek.
Bakın bir kere şu Fanny'nin Blue'sunu saldım ya. Bizim Gord'la şey ölmeye başladı. Yani o da bir kere saldım. Yani şu Blue'yu salmamam lazım. Almamaları lazım.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Bu arada bilerek girmiyorum şu anda. Melisa'nın şeyi var. Ultisi var. Melisa ultiyi atması lazım.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azriel.
Takımın Lord'u katletti.
He kanka ben açtım ultiyi. Ah.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Şeyde değilmiş ya.
İstemiyor.
Şunu şöyle yapayım. Ben otom şeyi seçtiğimi zannettim ya. Yanlış, çok yanlış oynadım orada. Neyse bizimkiler toplar zaten. Gerçekten zan yanlış oynadık orayı. Ya ben orada ne zannettim biliyor musun? Şunu otomatiğe önceliğe verdiğimi zannettim.
Düşman katledildi.
Girdim, Allah Allah göremedim ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Direkt bir kafam allak bullak oldu. Çünkü ben genelde öyle yapıyorum.
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Şuradan önceliğe verip elimde şunda oluyor. Sat al yapıyorum direkt.
Takımın bir kule yıktı.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Ya bu arada bu maç bizde ya, vermeyiz.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ama ölmemeleri de lazım. Neyse. Öldüler. on dört saniyesi var. İyi. Turtle yirmi beş saniyede olur.
Bir asi olarak doğdum.
Bu arada ben şunu satıp alayım.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
He kanka ya, bak kestiniz. Şimdi Şöyle bir tur yapalım.
Toplan. Tamam.
Ee,
Düşman katledildi.
ultiyi açtık ama sanki sanki boşuna açtık ultiyi. Aa, bu arada ben niye sattım ki bunu? Ee, Immortal zaten geç gelecek. Çok erken sattım onu. O arkadaşlar bu arada onu iki tur kullanıyorsun. Immortal gelene kadar. Aklınızda bulunsun.
Düşman katledildi.
Tamam, oyun bitti. Melisa'ları da düştü. Şimdi ben şurada bekleyeceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Kuleye vuracağım. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse kanala abone olup videoyu beğenirseniz benim için de çok güzel olur. Hem kanalın algoritması da yükselir hem de e, yani daha fazla hani bu görüntüleme alırız. Hem de benim için de motive olur. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.